Yine bir sayı yerleştirme sorusu arkadaşlar. Çemberlerin içine sayıların yerleştirildiği bir oyun kuralları şöyledir. Kaç tane çember varsa, buraya dikkat edin, kaç tane çember varsa birden başlamak üzere bu sayıya kadar olan sayıların tümü çemberin içine yazılacak. Örnek 3 tane çember var. Demek ki 1, 2 ve 3'ü kullanacakmışız. Her çemberin içine farklı sayılar olmalıdır. Aynı doğru üzerinde bulunan çemberlerin, işte burada aynı doğru üzerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı bu doğrunun yanında yazılmış olan sayıya eşittir. İşte 3 çember var. 1, 2 ve 3'ü kullanacağız arkadaşlar. Mesela 1, 2, 3'ü doldurmak istersek burası 1, burası 2, toplamı 3. 2, 3 toplamı 5, 1, 3 daha toplamı 4 olarak verilmiş. Kural bu. Şimdi örneklerine geçelim. İlk sorumuz. Önce çember sayısına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü ve 5'i yerleştireceğiz. Böyle sorularda genelde en küçük sayıyla başlamanız önerilir. Nasıl? Bu 3. Bu ikisinin toplamı 3 olacakmış arkadaşlar. Şimdi buraya toplam 3 ise ya 1 ya 2 gelecek, deneme yapıyoruz. Diyorum ki burası 2 olsun. Unutmayın, deniyorum. Toplam 3. Burası 1 olur. Bu durumda 7 olması için buraya ne yazmam gerekir? 6 yazmam gerekir. Bunu 9'a tamamlamak istiyorum. 2, 6 daha 8. Demek ki 1 yazacağım. Ama her çemberin içerisine aynı sayıyı yazamıyoruz. Farklı sayı yazacağız. O zaman diyoruz ki buraya 2 yazamayız. Demek ki bu 2 değil, burası 1'miş. Bu 1 ise bu 5 ise hiç uzatmıyoruz. Burası 4'müş. Soru işareti yerine 4 gelecek diyoruz. Şimdi bu çemberlerin içini doldurmaya çalışalım. İlk yapacağımız iş çember sayısı 3, 6, 7. Yani 1'den 7'ye kadar olan sayıları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi unutmayın, bu sınavın bir süresi vardır ve bu soruları hazırlayan ÖSYM'deki insanlar sizin ne kadar sürede bu soruyu çözüp çözemeyeceğinizi emin olun sizden bizden çok daha iyi biliyorlar. O yüzden ÖSYM'nin sorduğu sorular çok daha kaliteli, düzgün ve sadedir. Bunun çok güzel bir örneğini bu soruda görüyoruz. Nasıl? Şimdi bu sayıları oturup tek tek yerleştirmeye çalışırsanız belki sınavı bitirebilirsiniz. Oysa ki biraz dikkatli olursanız. Bu 7 tane halkanın içerisinde bu sayıları yazacağız. Bu üçünün toplamı 9, bu üçünün toplamı 7, bu üçünün toplamı 14. Diyorum ki 9 artı 7 artı 14'ü toplarsam elde ettiğim sonuç 9, 7 daha 16, 14 daha 30.
Şimdi tüm halkaların toplamı 1'den 7'ye kadar sayıların toplamı bu 7 çarpı 8 bölü 2'den 28 olması gerekiyor. 1'den 7'ye kadar sayıların toplamı ardışık sayılarda n çarpı n artı 1 bölü 2 ile çok kısa sürede bulabiliyoruz. Yani 7 çarpı 8 bölü 2 28 yapar. Peki neden 30 çıktı? Fazla topladık. Biraz dikkatli olursanız şuraya x dersem x 9'un içinde vardı. 7'nin içinde de var. 14'ün içinde de var. 3 kez topladık. Halbuki bir kez toplayacağız. Demek ki 2 kez fazla topladık. İşte 30'dan 28 olması gerekeni çıkarırsam fazlalık 2 oluyor. Bu 2 bu 2x'e karşılık geliyor arkadaşlar. Demek ki x 1'miş. Demek ki buraya 1 gelecekmiş diyoruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Son sorusu bir önceki yaptığımız soruya çok benziyor. Halkaları sayıyoruz. 2, 4, 6, 8. Demek ki 1'den 8'e kadar sayıları yerleştiriyoruz. Yine arkadaşlar 11'i artı 9'u artı 19'u topluyorum. Bu toplama işlemi 11, 9 daha 20, 19 daha 39. Şimdi düşünürsek acaba fazla mı buldum, tam mı buldum, az mı buldum? Soru işaretini hem 11'in içerisinde yine x diyeyim buraya. Aynı zamanda 9'un içerisinde 2 kez topladım. Yani bir fazla topladım. İşte 1'den 8'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 dediğimiz zaman 8 çarpı 9 bölü 2 36 olması gerekiyor. Oysa biz 39 bulduk. Demek ki 39'dan 36'yı çıkarırsam fazladan topladığım sayıyı yani 3'ü bulmuş oluyorum. Soru işareti yerine yani x yerine 3 gelecek diyoruz.